Merhaba defineci dostum. Nekropol'e hoş geldin. İhtiyacın olan tek şey doğru bilgi. Beni bulduğuna göre aradığına da artık çok yakınsın. Senin için hazırladığım bilgi ve tecrübeleri abone olarak takip edebilirsin. Daha önceki müze videosundan gelen yorumlardan dolayı bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Definecilik hakkında çok fazla sorunlarımız var. Gerek kanunen gerekse yine yorumlardan gelen akla mantığa sığmayan ve insanların bunu ciddi ciddi doğru olarak kabul ettiği yorumlar görüyorum. Tabii ki herkesin kendine göre doğruları olabilir. Fakat biz kanuna göre baktığımızda bunların böyle olmadığını görüyoruz. Müze hakkında da neler olup bitti? Çünkü üzücü durumlar yaşandı. Ne bekliyorduk ne oldu hesabı oldu. Sizlere on soru ile bu sorunları tamamen hepsinin cevabını vermek istiyorum. Öncelikle videoyu izlerken kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla deyimiyle dinlerseniz olayı tam anlamıyla anlamış olursunuz. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum çünkü arazide karşılaştığınız durumlarda gerek kolluk kuvvetleriyle gerek başka bir durumla karşılaşırsanız bu kanuni durumların hepsini bildiğiniz takdirde başınıza bir şey gelmez. İnşallah da gelmemesini temenni ediyorum. Söylediğim gibi on soruyla ilerleyeceğiz. Öncelikle yüzeysel arama yapmak için herhangi bir izne gerek var mıdır? Herhangi bir kanuni değişiklik yapılmadığı sürece Türkiye'nin hiçbir bölgesinde gerek yüzeysel gerek derin ikisi fark etmiyor. Arama yapmanız yasal değil. Normalde bu yasal değil. Ama tabii ki arayanlar oluyor mu? Oluyor, evet. Fakat kolluk kuvvetlerinin herkesi alacak diye bir kayıt şartı da yok. Bu yüzden kanuni olarak suç ama bu kolluk kuvvetlerinin tevazusundan dolayı es geçiliyor. Ama yakalandığınız takdirde yine de cezai işlem uygulanabilir. İkinci sorumuz, kendi arazimde define arayabilir miyim? Tamam, dışarıda arayamıyorum. Doğru. Sit alanında veya başka durumlarda arama yapamıyorum. Bari kendi arazimde define arayabilir miyim? Definecilikle alakalı kanunda iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'nda kendi arazinizde dahi define arayamıyorsunuz. Kanunen geçerli. Yani ben size şu an genel bilgileri veriyorum. Hani başta da söylemiştim ya, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diye. Ona istinaden bu soruları cevaplıyorum. Dedektörle arazide define aramak suç mudur? iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı kanunun yetmiş dördüncü maddesine göre izinsiz olarak define araştırmak dahi suçtur diyor. Bunun istisnası yoktur diyor. Bu üç ayla iki yıla kadar hapis cezasıdır. Buna istinaden tabii ki bizim aklımıza şu geliyor. Peki güzel kardeşim, madem sen bunu yasaklıyorsun, peki dedektörleri niye sattırıyorsun? O zaman dedektör sattırma. O yüzden bu definecilik konusunda çok fazla açık var ve yine sorularla devam ediyoruz. Diyor ki müzeden ruhsat alıp define arayabilir miyim? Bazı yorumlar geliyor. Müzeden kendi kendine gidip ruhsat alıp, öyle bir ruhsat yok zaten de. Yani sen müzeye gidiyorsun, ruhsat alıyorsun, ben define arayacağım diye. Sonra çıkıyorsun yola, araziye, kafana göre define buluyorsun. Sonra gidiyorsun, bulduğun malzemeyi müzeye teslim ediyorsun. İzinli olarak müze sana yüzde ellisini veriyor. Kardeşim böyle bir şey yok. Müzeden verilen herhangi bir arama ruhsatı yok. Kesinlikle böyle bir şey yok. Beşinci soru olarak define kazma ruhsatı nasıl alır? Benim en fazla uyuz olduğum mesele bu. Bu kanun size define kazdırmamak için elinden geleni yapan bir kanun. Bu kanuna açıklama kısmında ulaşabilirsiniz. Kısaca bu kanunda diyor ki kardeşim gidiyorsun araziye, arazinin fotoğrafını çekiyorsun. yüz metrekareyi geçmiyor bu arada. Arazi sit alanı olmayacak. Kültür varlığına girecek bir durum olmayacak. Eğer kendi arazinse krokisi, çizimini, şusunu, busunu, arazinin tüm bilgilerini izin almak istediğin kuruma veriyorsun. Bunlar bir araştırma yapıyorlar. Bu araştırmaların da yine ödemelerini sen yapıyorsun. Tüm ödemelerini, harçlarını. Kazı sırasında yine yanınıza gelecek tüm memurların ödemelerini yapıyorsun. Yemeklerini, şusunu, busunu veriyorsun. Yani kazı ruhsatı bambaşka bir. O yüzden videonun açıklama kısmına bunu veriyorum. Okuduğunuz anda zaten vazgeçersiniz. Öyle bir kanun. Şimdi gelelim müze videosundaki çok sorulan sorulara. Çünkü çok yanlış anlaşılmalar oldu. Müzeye tarihi eser verirken sorulan sorular. Bunu nereden buldun? Bunu nasıl buldun? Gibi sorular soruyorlar. Fakat aklı başında olan, işin ciddiyetinde kaliteli arkeologlar bunu soruyor. Bir izleyicim, değerli izleyicim yorum yapmış. Bana böyle böyle söylediler diye. O andavallı arkeologlar, biliyorsunuz ki bu arkeologların biz definecilere bir ön yargısı var. Bizler aklı başında defineciler olarak öncelikle araştırma üzerine gidiyoruz. Fakat bizim de aklı başında olmayan definecilerimiz var. Doğru. Bunlar kültür varlıklarını kırarak, yok ederek ilerleyen insanlar. Ama müze konusunda bazı tereddütlerim oldu. Bunları size açıklayacağım. Yine söylüyorum, bu üç oldu. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla hesabıyla dinlemeye devam edin. Şimdi yedinci sorumuza geçelim. Müze değer tespit aşamaları ve ödeme günleri. Müze sizden aldığı bilgilerle değer tespiti için tarihi eseri bir heyet önüne sunuyor. Bu heyet bunu değerlendirdikten sonra bunun değerlendirmesi yaklaşık müzeye göre değişiyor tabii ki. En fazla altı ay içerisinde değerlendiriliyor. Sonrasında müzenin kendine ait olarak belirlediği senede iki defa olabilir, bir defa olabilir, üç defa olabilir, fark etmiyor. Size ödeme yapıyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Yine o akıllı, zeki arkeologlar değer tespitine sokmadan sizlere önce bunların değerli olmadığını söyleyerek heyetin önüne çıkarmıyor. Heyetin önüne çıkarmama ve devlet nezdinde bencillik yaparak sanki para kendi ceplerinden çıkıyormuş gibi her şey kendi inisiyatiflerinde, özellikle size tarihi eseri müzeye bağışladığınıza dair dilekçe yazdırmak isteyebilirler. Böyle de bir durum var. Yine söylüyorum, elinizde elden çıkaramayacağınız heykel gibi, bronz, gümüş paralar gibi bu paraları elden çıkaramazsınız. Çıkarmaya çalıştığınızda tarihi eser kaçakçılarının çoğu muhbir veya sivil polis. O yüzden bunlara hiç girmeden bunları verin. Ama elden çıkarıp sizi rahatlatacak bir durum da varsa değecek malları, değmeyecek mal var ise müzeye teslim edebilirsiniz. Bunlar heykel olabilir, heykelcik olabilir, bronz, gümüş paralar olabilir. Sekizinci soru, bu çok fazla soruldu. Verdiğim heykelciklerin değer tespiti yapıldı mı diye. Bundan bir hafta öncesinde müze beni aradı ve bunların değersiz olduğunu, kopya ürün olduğunu söyledi ve ben de elimdeki diğer malzemeleri bir vatandaş olarak değerli materyalleri verme konusunda tereddüt oluştu. Bundan sonrasında değerli materyaller için farklı, tabii ki bu kaçakçılık değil, yasa dışı değil. Kendi imkanımla Bunu ekonomimize kazandırmak için çaba göstereceğim tabii ki. Fakat yine heykeller, bronz paralar, gümüş paraları yine müzeye teslim ediyorum. Çünkü bunları değerli madenler gibi elden çıkarabilmek mümkün değil. Dokuzuncu olarak kazı izni ve müze ile ilgili hurafeler nelerdir? Kesinlikle müzeden, polis amirliği, polisten, karakoldan, jandarmadan gidip de kendi kendine izin alıp ben burada kazı yapacağım diye izin alamıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Müze ile ilgili hurafeler de aynı şekilde müze size herhangi bir şekilde izin vermiyor. Hatta önünüze çıkarabileceği kadar zorluk çıkarıyor izin konusunda. Şimdi Facebook'ta bazı fotoğraflar geliyor. İşte şöyle para var, böyle para var diye gümüşler var. Değerli dostlarım, müzeye gidecekseniz eğer şuna da dikkat etmeniz lazım. Bir tarihi eser verdiğiniz zaman önce o tarihi eserin değer tespitinin yapılmasını bekleyin. Size daha fazla olduğuna kanaat getirilirse, yani siz bunu söylerseniz evinizden çıkacak, üstünüzden çıkacak herhangi bir tarihi esere verdiğinizden hariç herhangi bir tarihi eser suç niteliği taşıdığı için bu ihbar olarak kabul edilebilir. O yüzden dikkatli olun. Herhangi bir şekilde üstünüzde veya başka bir yerde taşımayın. Değer tespiti sonrasında eğer lüzum görürseniz yine müzeye gidip vermeye devam edebilirsiniz. Bulduğunuz eserleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Umarım size açıklayıcı bilgiler vermişimdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.